Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir oyun ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer hapishanede görevliyiz arkadaşlar. Hapishane simülasyonu. Buradaki işte mahkumlara işte yemek, doğru düz yemek verilsin, kavga çıkmasın. Yani bir şekilde görevliyiz burada. Durdurmaya çalışacağız bir şeyler olursa ya da hapishaneden kaçmak isteyen olursa ve ne bileyim bir sürü şey var herhalde büyük ihtimal. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Bunu birkaç kişi yazdığını gördüm yorum kısmında. Bir demosunu bir deneyim dedim. Bakalım demosu hoşunuza giderse full oyundan da karşınızda olurum arkadaşlar. Go to the cell block. Tamam, cell block'a git diyor. Cell block ne tarafta? Şurayı gösteriyor. yetmiş bir metre. Tamam, okey. Oraya doğru gideriz. İnşallah güzel bir şeydir. Fazla böyle hani yormayan bir şeydir. Strese sokmasın. Hani öyle sakin oradan oraya. Şuna yemek ver. Şöyle mahkumlar dövüşmesin vesaire vesaire. Şurada mı gideceğim? Tamam abim, hiç sıkıntı yok. Şuradan gidiyoruz. Şunun peşine mi gideceğim? Burada giden bir... Yok, bu normal geziyor burada. Selamünaleyküm. Çok konuş diyor. Yok, konuşmayacağım. Kullanabiliyor muyuz? Oo, yüz dolarım var. He, buradan bazı şeyler alabiliyorum. Bir tane soda ucuzundan yok mu ya? sekiz, şunu alayım mı? on beş dolar neyse aldım. Tamam aldım. Bir tane bir tane. One one. Aldık mı? He, var şimdi. Ben bunu nasıl içerim şimdi? Dur bakayım bir. İç. Drink. You don't... He, kullan. He, tamam, burada benim herhalde açlığım falan geldi mi onları da kullanacağım bir şekilde. Selamünaleyküm. Abi cigara içiyorum burada lan. Burada her şey okey diyor. Tamam, sıkıntı yok. Şuradaki mahkumla mı konuşacağım? Buraya götürüyor beni. Dur bakayım. yirmi bir metre. Burnum niye kaşınıyor bugün böyle ya? Yo, burası değilmiş. Buradan devam. Aç abim. Selamünaleyküm. Senin, senin peşinde mi geleceğim ben? Yok. Buraya. Aha. Okay, use the lever to open the cells for the interaction, check road routine demiş. Tamam. O zaman şuraya geçeceğim. Tamam. Buraya geç. Burada bir düğme var herhalde. He. Şunu kaldıracağım. Ee, count the prisons, press Q to set. Tamam. Tamam. Şimdi. Nerede bu? Şu mu? Heh. Tamam o zaman.
Kumemika.
Bir. Bak sayıyor alttan.
Fadista, Nikatata.
İki. İki.
Fedista la makata.
Çık lan dışarı. Bu dışarı çıkmıyor, tamam, bunu sonra çıkaracağım.
Maimo miyonga enskan
Üç. Ne oluyor lan? Oğlum durdurun şunu lan. Lan dur dur. Allah oğlum kavga çıktı. Dur dur dur. Dur dur ya, dur lan dur lan.
Nigatta.
Dur beni sinir etmeyin ya. Uf ne kodum lan. Lan ne kavga ediyorsunuz hemen ya? Bak yine kavga etmeyin. Vallahi bak geçiririm ha. Geç yerine. Sen de geç yerine. Buna ne oldu? Search. Şunu bir arayalım arkadaşlar. Bir şey çıkacak mı bundan? Bir şey çıktığı yok. Lan oğlum ne güzel sayıyordum ya. Sentral mı alacağım? Neyse aramayayım. Saymaya devam. Kaça gelmiştik?
Nomata, Rikutu.
Bunu saydık, burayı saydık. Dur şuraya gelmiştim. Lan! Oğlum bunlar var ya bunlar. Ben dövme şeyim yok mu? Kafanı kırar kafanı. Otur lan! Polise vuruyor. Otur! Oğlum böyle sayma mı olur lan? Allah'ım yarabbim saymaya izin verme. Oo elektrik şok. Vallahi billahi sprey mrey. Ne varsa atarım ha. Dur saymaya devam. Gel. dört. Bunu sayacağım mı? Saymıyorum. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. E, saydım. Şunları saymayacağım mı? Ee, baba ne yapacağız? üç kişi eksik. bir, iki, üç. üç kişi eksik. Onlar da bu. Bir burada. Bir burada. Bir de şu içeriden çıkmayanlar var. Çıksana oğlum dışarı. Seni bir arayayım. Dur sen niye çıkmıyorsun dışarı? Gelsene. Burada ne yapıyorsun diyor. Harbiden ne yapıyorsun burada?
Akin mas hen hiran.
I'm not going anywhere. Çık dışarı bakayım bir. Ee, yes you are. Çık bakayım dışarı. Çık. Çık. Bok lan. Çıkıyor mu? Böyle bayılırsın baba çıkmazsa. Yapacağı bir şey yok. Burası polis. Dur bakayım. Çıkıyor mu? Çık. Halen çıkmıyor. Ha, çık bakayım. Ha şöyle. Ha. Bunu da aldık. Kaldı iki kişi. Nerede? Burada değil, burada değil, şurada değil.
Alla Heppe.
Biri içerideydi değil mi? Ha şurada, dur dur dur. Dur. Sen çıkacaksın mı kardeş? Çık bakayım.
Asanati hadi he.
Wow, küfür ediyor bana. Ben bir yere gitmem diyor. Tamam babacım. O zaman çıkaralım sizden dışarı. Çıkıyor mu? Çıkacak mı? Kalk bakayım. Dur bakayım çıkacak mı arkadaşlar? Dur çıkıyor herhalde. Çıkacak mı?
Aya kesin haya ketomai.
Heh, tamam. on üç. Bir kişi kaldı. Nerede o?
Hmm.
Yukarıda var mı birileri? Oğlum son kişi nerede? Burada değil, burada değil. Şurada mı? Oğlum burada da yok. Burada. Oha! Kalk lan. Kalk. Bak bir şey demiyor. Lan kalksana. Kalk bakayım hadi. Hadi kalk. Not sleeping, not sleeping. Halen yatıyor yemin ederim bak. Vallahi dayak yiyeceksin yemin ederim var ya hadi. Hadi. on dört hadi yat. Bitirdik arkadaşlar. Güzel. Free time. İstediğim gibi gezebilirim. Tamam biraz gezeyim ya. Aa burada oha silah vurma şeyleri falan mı var? Abi açıl. Ne var burada? Abi silah ateş edeceğim ya. İstediğim gibi gezebiliyorum okey. Dur bakayım silah vurma yeri. Şurası. Oraya nasıl gidiliyor?
Bu ne? Sit. Yok oturmayacağım, dur. Ben silah kullanmak istiyorum baba. Oy. Aldım onu. Üf be. O zaman demek ki boş zamanlarımda bunlar istediğim gibi şey yapabiliyorum. Tamam, güzel. Şunu da temizlemeyeceğim. Abi ateş edeceğim. Burada temizleme yeri miydi lan? Lan bırak lan bırak ya. Ya bırak ya. Tamam istemiyorum, bırak bırak. Yes. Bırak şurayı ya. Well, temizleme yeriymiş. Ben de buradaki silahı alacağım zannettim. Baba thank you. Stage one. Yes, confirm. Thank you. Tamam baba. Üf. Nasıl la? Nasıl abi ben sana la nasıl yukarı değdiremedim? Vallahi iyi yaptım ha. New record, new record, new record. Başka silah yok mu? Şu silah kullansam standing. Aynı silah. Dur bakalım bir de bunu deneyelim. Oo, bu biraz daha zormuş. Başlıyoruz mu? Başlamışız. Oha. Buna yakla abi daha demin yaklaştırma yoktu ama bu olmaz ki. Bitti. New record, new record. Hadi bunu denemiş olduk. Çok, çok teşekkür ediyorum. Vay. Onun burada güzel silahlar varmış ha. Bu ne? Emergency. Ha bu tamam, bu acil yermiş. Tamam, sıkıntı yok. Kapat burayı. Ha buraya git diyor. Gidelim baba. Check the parcels. Parcels ne? Go to the parcel search room. Tamam gidelim baba. Burada bir şeye bakacağız herhalde arkadaşlar. Şu an her şey karışık olabilir. Yeni olduğu için hani ben de anlamıyorum. Ben de sizden beraber bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama. Dur bakalım nasıl bir şeymiş. Parcel room. Ne var burada? Pick up the package from the unsearched surf and Tamam. Al baba. Şuraya koy. Bunlar herhalde open. Bu he. Tamam şimdi anladım. Çek baba. Bunlara bakacağım. Hani bir şey kaçak içeri bir şey getirmişler mi getirmemişler mi diye. Çaktım manzarayı. Ee, to move. Tam tam onu yaptık. Okay. When you finish, uh, find something suspicious. Tam okey okey okey. Bunda normal abi. Bunda bir şey yok. Dur bakayım bir strawberries. Bunda bir şey yok. Ee, leave it. Ha tamam. Buna bakalım. Bu ne? Bu şampuan gibi bir şey. Bunu açabiliyor muyum? Hold and move, press open item. Heh. Bu ne? Hap mı lan bu? Bu ne? Dur la burada bir şey var.
Yok herhalde. Herhalde bir şey yok ya. Bunu da koy. Burada bir şey var mı? Bu da temiz gibi duruyor. Bu da temiz gibi. Bu bir şey yok. Kapat. Pick up. Ee, şuraya koyalım. Buraya değil. Yerine mi koyuyoruz? Ha tamam, okey. Şunu al. Bunları herhalde kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bir şey hani bu mahkumlara gelen hediyeler mi artık? Dışarıdan ne geliyorsa artık. Mention çikolat diyor. Tamam. Bunu da pek açabiliyor mu? Bakayım, normal çikolat. Normal çikolata arkadaşlar. Bunda bir şey yok. Şuna bak. Diş fırçası herhalde. Diş macunu. Herhalde. Aç baba. Şunu da açabiliyor mu? Açamıyorum. Bunda da bir şey yok. He, bunların içi açık. Lan öbürünün içine bakmadım bile. Bunda bir şey yok. Al bunu. Aha! Cigara buldum. Re, secure. Aldım bunu. Oh be. Bak içinden cigara çıktı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Vay kurnaz vay. Hapların içine cigara koyarsın ha. Öyle. Ama bizim gözümüzden kaçar mı? Kaçmaz tabii ki. Son bir tane daha var. Şuna da bakalım. Başka yok değil mi? Aynen. Ha, checked. Dur, bunları buraya koymam lazım. Checked. Aynen buraya. Bunlar bakıldı. Okey okey. Bak burada diyor. Bakıldı. Bakılmadı. Okey. Hadi bakalım. Oha. Al şunu. Aç baba. O ne lan? I. İçinde bir şey var mı? Koltuk altı şey herhalde bu arkadaşlar. Bunda bir şey yok. Çikolata al. Bak ya oğlum hep çıkara, çık cigara çıkıyor ha. Secure. Secure herhalde çek alma. Kendim alıyorum herhalde. Kendim alayım mı lan? Yok lan, secure yapalım. Secure yaptım mı? Dur bakayım, tekrardan açtım gidiyor. Tamam okey. Şu normal kitap herhalde. Kitabın arasına da cigara koymazlar. Ya da başka bir şey. Yok, bu normal kitap. Şunu bir aç bakayım. Bu neyse artık, çok değişik bir yemek ya. Kitap şu. Bu da temiz gibi. Tamam. Şuna baktık, şuna bak, kapat. O iyiymiş ha. Vallahi hoşuma gitti. Güzel ha. Buna da completed. Okay. Gezebilirsin diyor. Ne yapayım? Uyu, ateş etme, basket. Oha basket. Vallahi basket. elli metre. Biraz daha. Oğlum dışarı çıktık lan. Wow. Tamam. Gençler baskete var mısınız? Biraz basket atak ya. Açıl. Var mısın George? Finish. Topu alacağım. Pick up. Pick up. Ne güzel attım ya. İşte oynamaya var mısın? Nasıl? Oynayalım.
Idasto mitu.
Do you want to get some money? Uh, nothing legal. Ya abi para değil. Not interesting baba.
Demento mitafu.
Top oynayacaktım. Basket oynayacaktık oğlum.
Parasına oynamak istiyor. Tamam lan. Ne diyorsun hadi, ne ne istiyorsun?
Cento mita fatitu.
Ha tamam, okey okey, hadi basketle ilgilen. Tamam lan. Paranı hazırla o zaman, hadi bakalım.
Idasto mitu.
How much? Ee, vallahi ben de bilmiyorum lan. on dolar lan, on dolar.
Demento mita fu.
Ready, tamam, I'm ready, okey. Kim önce atıyor? Allah, beş tane atmam lazım. Lan topla lan. Puh. Sıfır. La to al şunu oğlum. At. Bir. Attım. kırk saniyem kaldı. Dur. Attım. Aha iki. Hadi oğlum. La to al şunu. Tuh. Yapamadım. Dur. Getir getir getir. Hadi be. Oğlum yirmi beş saniyem kaldı. Dur. Daha üç tane atacağım. Tuh ya. Lan ne güzel atıyordum lan demin. Allah belanı. Fazla mı gidiyor? Anlamadım ki. on dört saniye yapamayacağım herhalde ya. Gir. Son iki. Lan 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 lan. Lan alsana oğlum. üç, iki, bir. Gitti para. Tamam afiyet olsun abi. Güle güle kullan, tamam mı? Kendine çok iyi bak. <gasps> İş bizi çağırıyor. Go to the prisoners from the cell block. Tamam fırla. yüz on iki metre. Oraya gitmem lazım. Ne varsa bilmiyorum ama. O çok yorulduk arkadaşlar. Biraz yürümem lazım. Sıkıntı yok. Ya şimdilik güzel baba. Yani bir böyle sakin bir oyun arkadaşlar. Stresten uzak. Sohbet et, konuş. Dur bakalım. Şuraya gitmem istiyor. Ne varsa workshop. Workshop'ta ne var? Ben çok merak ettim. Geldik. Oğlum bunlar halen yatıyor mu lan? Tamam. Kaç kişi alalım o zaman? Baba. Ne yapıyorsun lan? Puh, Allah belanı vermesin. Adam işiyormuş. Dur. Bundan işim yok. Şşt George. Gel baba. Bloody hell demiş. Baba gelsene oğlum. Get the fuck out. Ona küfür ediyor bana lan. Ee, beş kişi ben nasıl alacağım? Şşt fazla yatma oğlum sen de. Kalk artık lan. Welcome. No problem. Welcome, welcome. Hadi oğlum gel gideceğiz. Any problems? Oğlum ben bunlar ne? Ben bunu arayacağım bir saniye. O ne biçim arama lan öyle? Workshop'a ben choose which prison you will go to. Dur o zaman. Şundan mı yapıyoruz? Dur bakayım bir. O değil, o değil, dur. O da değil. O, bunlar değil, bunlar değil oğlum. Bunlar kavga şeyler, dur. O sayma şey nerede? Burada. Dur o zaman. Sen gel. Sıçıyor mu? Oğlum ne biçim yaptın lan? Çüş.
Sen geliyorsun benden. Bu bir. Ha böyle yapıyormuşuz. Sen de gel. İki. Gel la. Üç. Gel oğlum. Herkes de sıçmaya girmiş. Dört. Sen de gel oğlum. Beş. Tamam beşini de aldım şimdi.
Oh, come on, Kende.
Şimdi bunlar bende mi geliyor? Dizilin abi. Şimdi sizden çalışmaya gideceğim. Workshop'a gideceğim. Orası neresi bilmiyorum ama. Ne yapacağım lan şimdi?
Gomrahan!
Şşt lan. Kavga çıkartma. Vallahi elimde bak sopa var yemin ederim.
Akatan me.
Eee ne yapacağım şimdi ben bunlarla? Ee,
Huh?
konuşalım. Yes. Konuşmayacağım. O zaman gelin benimle. Geliyorlar mı? Workshop. Bunlar gelmiyor ki. Nasıl yapacağım onu anlamadım. Arıyorum. Arıyorum. Bu ne biçim arama lan? Bir şey çıkmıyor ki bunlardan.
Ayakitugaga
So funny. Ee,
Balasada.
bir, iki, üç, dört, beş. Bak murder, rape, tecavüz etmiş, öldürmüş.
Asana bin hadi he.
Ee, şey, eroin kaçakçısı. Bu da öldürmüş. Bu da çalmış ne çaldıysa. Emre sen de gide bir de yanına geçme. Ne yapacağım lan bunları?
Domistara
<coughs> Konuşuyorlar normal. La oğlum ben bunlar ne yapacağım lan? Tamam aldım beş kişi. Workshop nerede onu anlamadım ya. Ee, vurayım mı bunu? O adamlar konuşmuyor. Workshop nerede onu anlamadım ya. Ee, bak burada ne var? Ee, canteen, prison, showers. Burada ne var? Bu ne? Cell block. Bura değil. Solar confirmed. Bu ne lan? Çüş. Oğlum bu ne? Buraya herhalde şeyleri bırakıyorlar arkadaşlar. Fazla kavga eden yerinde durmayanları buraya koyuyorlar o zaman. Anladım. Tamam workshop nerede abi? Onu bulamadım ya. Workshop. Bak haritada bir yerde gösterse workshop, workshop, canteen. Briefing, guards room. Aa workshop. Burada lan. T V room değil. Herhalde ben oraya geldim. Bunlar da otomatik olarak oraya geliyor. Dur bakayım bir. Ee, Showers bura değil. Bura mı yoksa? Workshop bura değil ki. Dur bakayım bir şuraya bakayım bir. Shooting room bura değil. Infinity bu ne lan? Yok la bura e, hasta olanlar. Bura Wonders Office. Allah bura şey, şeyin bizim müdürün ofisi. Oğlum workshop nerede la?
Guard room. Bura bizim odalarımız ya. Bura ne? Bura dışarı mı? Ha bura dışarıymış. Tamam burayı kapat. Arkadaşlar workshop'ı bulamadım. Locker room. Ha bura benim geldiğim yer. Bu ne? Briefing room. Bura toplantı yeri. Tamam. Geç burayı da. Şu açılıyor mu? Şu neymiş? Search room. Arama odası. Prison yard. Bura dışarısı. Aynen. Allah Allah. Buraya bakmıştım. Aç şu kapıyı. Ee, bu ne? Ko- ha, kantin burası. Okey. Burada işimiz yok da workshop'a ben bunları nasıl götüreceğim?
Labido makati.
Oğlum workshop'ı da buldum daha demin, kaybettik ha. Security. Ah, workshop. Oh be.
Fedista makata.
Selam aleyküm. E geldik workshop'tayız şu an. E, adamlar gelmedi. Ee, onları ben onları tutup buraya mı? Lan kendimi getirecektim. Gelin lan buraya hadi. Gönderin adamları. Alo santral. Workshop area. Bunları burada çalıştıracağız herhalde arkadaşlar. Tamam ben workshop'ı buldum. Şimdi onları bir şekilde buraya almam lazım. Dur lan lan dışarı çıkışı bulamadım. Ha burada. Bu ne?
Disto mitma situ.
Dur bayım. Küfür etti. Dur bayım. Buradan düz gidip dur.
Ayla hepko.
Şuradan geçip buradan sol yapacağım. Tamam. Tamam tamam. Koşalım baba. Ama adamları nasıl alacağım buraya? İşte onu anlamadım ben. Şimdi buradalar değil mi? Baba. Hadi gidiyoruz. Ee, ama nasıl gidiyoruz?
Maimom yodga eskultkanak. Hinga no.
Ne diyorlar? Ha, nasıl olduğunu anlatıyor.
Eigene eiri banti patin
Konuşma tamam. Ee, yürüyün la.
Elo fata.
Yürüyün.
Hinga no no.
Yürü. Vallahi ben dediririm ha. Allah'ım yarabbim nasıl götüreceğim ya?
Maimom yodga eskultkanak.
Choose five, five prisoners. Tamam abi aldım beş tane işte.
Banti patin
Hadi yürü baba. Bunları arayacağım mı benim oraya gitmeden önce?
Hinga no no.
Aha. Aldım bunu. Ne saklıyordun sen öyle?
La kerta öğretistiri.
Bunları arayacağım herhalde buradan çıkartmadan önce arkadaşlar. Bunda bir şey yok.
Eigene eiri na.
Bunda bir şey yok. Bu da halen kendi kendine konuşuyor. Oğlum dur la konuşma la. Bunu da aldık. Son olarak bunu da. Heh, hadi gelin. Çıldıracağım. Oğlum sen bir gider misin buradan?
Est ich dal farendar.
İşte oğlum yardım etsene ya.
Telefo.
Şunları abi götür.
Erfora te kero.
Şunları alsana baba ya.
Telefo.
Şunları al benim için getir baba. Nasıl getireceğim ben bunları?
Şunlar mı? Gelin abi. Gel abi, gel abi, gel.
Des Gerdefall.
Gel abi. Yürü lan. Yürü yürü yürü.
Kinga hano no.
Allah'ım ya Rabbim. Böyle workshop'ın üstüne gelip de böyle basacağım mı anlamadım ki. Ben bunları nasıl getiririm? La gelsene. Abi çıldıracağım ya.
Kör est kere.
Stop. Close. Stop.
Banti patin kongobo.
Allah'ım ya Rabbim ya.
As die kör
Gelin lan. Tamam tamam yaptım. Gelin bayım. Yürü. He, tamam arkadaşlar, çaktım manzarayı. Şuymuş bakın, takip et diye. Tamam. Durmayın. Devam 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 devam. bir iki bir iki bir iki. Gel bayım. Gir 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 gir. Arkamdan gelme, gel. Gel bayım buraya, gel bayım buraya. Aferin. Ha. Çalışın bakayım. Şimdi bunlar ne yapacak?
Desde la pata.
Buradan bir şey mi alacağım bunları? Dur bakayım bir. Alayım bunları. Tamam.
Labido bakati.
Alın lan. Ne yapacağım şimdi? Give the tools to the prisoners. Al abi.
Est ech dal farend kür. Des fare des gerdefall herren.
Ee, al sana bunu. Şşt, al git çalış hadi bakayım.
Maimo yodga eskun kinga hano no.
Sana da sana şunu verdim. Hadi sen de git çalış.
Hmm, anavam bel baha banavam baba
Sana da şunu verdim, git hadi. Sen de git bir şeyler yap.
Fradis direta digasta. Notitu fadista.
Konuşuyorlar ya. Hepsi bir şeyler diyor, anlamadım.
Nikatata.
Amin horen, onde direnahen.
Sana bıçak verdim bak, dikkatli ol ha. Bak şimdi hepsi bir yerde çalışıyor. Güzel. İyi, bunu da yapmış olduk. Hepsini bir işe koyduk arkadaşlar. Aa bak yukarıda çalışıyorlar şu an. Ee? Watch the prisoner. He tamam, çalışırken izle diyor. Tamam izleyelim baba.
Bakatan me.
Güzel çalışıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Bu da buraya vuruyor. Tamam. Bir tane şuraya girdi mi?
Est ech dal farend kür.
Ha biri de buraya girmiş. Sen ne yapıyorsun lan? Bu ne yapıyor lan? Bir şey yapıyor, göremiyorum ama.
As die kör
Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Lan ne oldu adama? Lan oğlum ne oluyor?
Des Gerdefall.
Oğlum, hepsi gidiyor lan sıra sıra. Bunlar ne biçim çalışan adamlar? yirmi iki dolar almışız şimdiye kadar. Dur bakayım. Lan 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 lan. Oğlum. Lan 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 lan. Kim yaktı burayı? Lan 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 lan. Kapat kapat. Sen mi yaktın lan? Kapat kapat kapat. Allah. Kapat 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 kapat. Sen mi yaptın lan? Ya. Allah belanı vermesin ya.
Des fare Gerdefall herren.
Koy yerine. Ne oldu oğlum la? Birden yangın çıktı.
Est ech dal farend kür.
E ne yapacağım? Ga- Gather the prisoners. Ee, gather the prisoners.
Als die Kerne
O ne lan? Arkamdan gather gather. Toplanın. Gelin buraya.
des der Fall.
Dur burada. Gelin baba. Üç kişi mi kaldı? İkisi gitti baba. İkisi var. Lan yaptığım bir şey de yoktu lan. İki tane şurada bir şey şey yapıyordum.
Hmm.
Üç. Bir burada bir tane de içeride var, tamam mı abicim? Ben bunları götürüyorum, haberin olsun. Ee, şu elindekinizi alayım baba.
Est farende Kür.
Gel ver şu elindekini.
Des Falle des der Fall Herren.
Tamam. Sen de ver.
Nomiato riktu fedista la makata.
Şşş, ver ver konuşma, tamam konuşma. Hepsi de e, istiyor e, bende kalsın diyor.
Amin hidaipu. Oh, kamoni vrienden.
Ne yapacaksın? Tamam bunları aldım. Şimdi beni takip edin, olmuyor. Dur bir şey geldi.
Tisto mikama situ.
Ha ben yerine koyacağım. Dur. Koyalım. Tamam koydum. Şimdi takip edin. Şimdi takip edemiyorum.
Fradistire tapa.
Ee, search the prisoners. Da search yaptım ya.
Des der Fall.
Tamam dur, search yapacağım arkadaşlar. Bir şey almış mı diye bakmam lazım. Bak çivi almışsın.
Die Kerne
Oğlum yapma şunu lan.
Maar de ker var öretistire.
Sen dur. Bak bir daha yapma vallahi, bak respect alırsın, tamam mı?
De ferende ture est kere.
Bak bir daha görmeyeyim. Lan bundan ne çıkacak? Ha bu temiz, tamam güzel. Senden bir şey çıkıyor mu lan? Bak içecek almışsın oğlum abi, yapma bak bunları.
Öret pestele
Bununkiymiş bak, yazdık ya.
Enofata.
Tamam tamam tamam, tamam abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam abi.
Ela repe. De ferende ture est kere. Maar de ker var öretistire.
Fart örtürsü. Tamam. Baba. Takip. Hadi gelin bayım. Geliyorsunuz değil mi?
Amin horen.
Aferin. Koşma lan. Hatta koşun lan. Ya nasıl koşuyorlar? Gelin lan. Koşun oğlum. Geçin yerinize. Geç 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 geç. Adamlardan on kat daha hızlı koş. Lan. Ha geliyorlar, tamam. Tamam. Ee, briefing odasına git, bizimkilerle konuş diyor. Tamam gidelim baba. Briefing odası. Toplantı odasına götürmemizi istiyor. Toplantı odasında ne var acaba? Vallahi bu da güzel oyunmuş ha. Biraz sakin baba. Görevlerle uğraşıyorsun. İşte oraya git. Sonra yemek falan herhalde büyük ihtimal. İşte yemeğin içinden belki bir işler çıkar bilmiyorum ama briefing room burası diyor. Lan bura nerede? Bura mı? Briefing room aynen burası. Selamünaleyküm.
Huh?
Ne örüyorsun emmi?
Ben mikatatustu.
İyiyim iyiyim. Nasılsın bugün diyor. E, it's over for today demiş. Vay. Tamam biraz para yapmışız arkadaşlar yine de ya.
Niden besto fita.
He? Şunlar bunları valla. Money. Kaç almışım? yetmiş beş dolar almışım arkadaşlar. Very good. Şurada Prisoner'da bak buradan artı puanlar almış. Şurada biraz Ee, hapis, hapis, mahkumlardan fazla saygı kazanamamışız ama Rio Task bilmiyorum ne olduğunu.
Huh?
İyi güzeldi. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Başka bölüme görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer bunun devamını istiyorsanız yorum kısmına yazın lütfen arkadaşlar. Ben de tüm oyunu alıp sizlerle e, daha uzun uzun bölümlerde karşınızda olurum. Sağlığım el verdikçe arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz, tamam mı? Hadi görüşürüz yarın. Selamünaleyküm.